Evet, iki çıktı meydane, ikisi de birbirinden pervane. Alta indim diye üzülme, üste çıktım diye sevinme. Haydi öyleyse başlasın halat çekişme. Haydi ya Allah diye. <laughs> Evet, şu an Vektörle Kozmo kıran kıran ip çekişiyor. <laughs> Şunun haline bak. Şuna bak, şuna bakalım hangisi daha güçlü çekiyor. Bir taraftan görüyorsunuz Kozmo, bir tarafta Vector. <laughs> Vector çekemiyor bile. Şuna bak. Şuraya bak, çekemiyor. Kozmo bakalım ne yapacak. Kozmo'ya bak. <laughs> Kozmo hadi hadi lan. Çok az kaldı çizgi. <laughs> Bakalım hangisi kazanacak. Vektörün çekiş. Aha, Kozmo şu an çekiyor, bastırıyor. Kozmo şu an çekiyor. Vay, Vector kazanacak. <laughs> Vector acayip çekiyor. <laughs> Hadi çizgiyi tamamen geç hadi. Hadi. <laughs> Aha vallahi Vector çekiyor. Vector dışarı çıkacak artık. <laughs> Şuna bak. Aha. Çıkamıyor, çıkamıyor, çıkamıyor. Vallahi şeyi kazandı. Aha, hata verdi. <laughs> Kozmo hata verdi. Kozmo hata verdi. Vector bastırdı. <laughs> Çizgiyi açtırdı bile. Helal olsun lan Vektörüm. Helal olsun Spam. Evet. <laughs> Kozmo kaybetti. Vector kazandı. Şuna bak. Evet, üzüldü hemen. <laughs> Hemen sinirlendi.
Oley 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 oley. Ben kazandım, verin hediyemi isterim, bana ne bana ne.
Sen kazandın oğlum, ne hediyesi, dur şimdi. Hediye hediyeyi boş ver. <laughs> Kozmo kendi orijinal haline döndü. <laughs> Kaybedince. <laughs> Dur dur tamam, sakin ol, sakin ol. Helal olsun lan Spam. Vallahi helal olsun.
Yendim yendim ben yendim.
Sen yendin, aferin. Spam'a bak. <laughs> Rezil. <laughs> Şuna bak.